Manisa'da Demirci ilçesine bağlı e, Çamköy'deyiz. Çamköy muhtarımız Bilal Çalışkan bize şimdi köyündeki tarihçiler hakkında bilgi verecek. Evet muhtarım, öncelikle beni buraya getirdiğiniz için size çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi bu çınar gerçekten şöyle bir kenara çekilirsen muhtarım, şöyle göstereyim. Gerçekten muhteşem kalmış da. Önce bu köyün çevresi, köyün tarihinden bahsedelim muhtarım.
Çevresi, şimdi e, üç köy arasında en önce kurulan bizim köy. Çamköy'ü.
Evet.
E, buraya e, daha sonra e, İrişlere gelince bizim köydekiler mesela ilk önce kurulduğu için İrişlere bir tane oradakiler diyor, İrişli kaldı diyor. Oraya bir bakın gelin diyorlar. Oranın adı İrişler olarak kalıyor.
Evet.
Daha sonra ondan sonra Minnetler kuruluyor. Buradaki bizim yörümüz oraya bir tane millet geldi diyor. Oraya bir bakın gelin diyor. Oranın adı Minnetler kaldı, e, olarak kalıyor.
Evet.
Daha sonra diyor Danışmetler kurulmuş. Danışmetlere de diyor. Orada bir tane diyor yörük geldi diyor. Ona git bir danışın diyor. Onun adı Danışmetler olarak kalıyor.
Evet. Şimdi muhtarım, Çamköy Demirci'ye otuz beş kırk kilometre, Demirci'nin en uzak köyü ve e, Simav sınırında.
kırk kilometre. kırk kilometre. En uzak köylerin bir tanesi. Daha yakın.
Simav sınırı değil mi?
Şu anda bizim e, Simav'dan merkeze aramızda hiçbir köy yok. Direkt bizim e, e, Çamköy'ün hudutları direkt Simav merkezi direkt bağlı.
He. Tamam muhtarım. Şimdi muhtarım, bu çınar ağacına gelince.
Çınarımızın çevresi on dört metre seksen santim genişliği.
Evet.
Yaşı zaten bunlar şu anda koruma altında.
Gidelim muhtarım şöyle.
Koruma altında. Yaşı bin seksen.
Ha, bin asırlık. Oo.
Aynen bin seksen. iki bin yirmi bir yılında koruma altına alarak tescillendi.
He. Kültür Bakanlığı'ndan mı geldi?
Aynen. Tabiat ve koruma şeylerine çevrelerinde bu üç tane çınarımız var burada, bir tane değil. Bir tane orada, bir tane sonra üç tane.
Muhtarım, burası köyün hangi mevki oluyor?
Burası su deresi olarak geçer.
Su deresi.
Aynen.
Aşağı dere var.
Yani şu anda çıkan kaynağımızda su var. Şu anda da gözüküyor zaten.
Evet. Şöyle biraz da gerçekten bin yıllık.
Suyumuz da var. Bin yıllık. Bin, bin yıl aştı. Bin yıl aştı.
O zaman bu köyden önce çınar vardı herhalde muhtarım burada.
Şimdi aslında bunun ilk görünce kuruluşunda e, burada olan su değil. Yukarıda biraz tepe var. Köy oraya kuruluyor.
Evet.
Şimdi e, bir tane teke buraya mesela su deresine gelerekten mesela su içiyor.
Teke. He. Evet.
Daha sonra bizim yörük buraya e, bakıyor. Ondan sonra Çınar'da o zaman daha kurulduğundan aynı zamana tekamül ediyor hemen hemen.
Evet.
Onu orada kurban kesiyor. Daha sonra gerçi e, onun adetler daha sonra kayboldu ama her sene burada hayır yapılırdı.
Siz hatırlıyor musunuz ya hayır yapıldığını?
Benim çocukluğumda en son benim çocukluğumda olmuş.
He. Şöyle burası.
Zaten e, ilk önce bizim köyün mezarlığı da şurada.
Evet.
Hemen mesela e, iki yüz metre gibi Turba dediğimiz yerde aslında türbe olarak geçiyor.
Evet.
Orada daha sonra diğer köyler kurularak bizim üç mezarımız üçü de bir yerde.
Şöyle muhtarım, gerçekten ben ilk defa böyle muhteşem bir çınar ağacı görüyorum. Şöyle göstererek. Şimdi e, bunun gövdesi on dört metre değil mi muhtarım?
on dört metre seksen santim. Yani on beş metre.
Yani on beş metre. Muhtarım şu ya biraz gidelim şöyle. Çınar Ee, bu çınar ne kadar?
Bu da tanım dokuz yüz bir bakmam lazım. Çünkü bunlar yaş olarak hesaplanarak gelen bir şeyler.
Evet.
Bu dört yüz kırk iki yaşında.
dört yüz kırk iki.
dört yüz kırk iki yaşında.
Oo. Şurada aşağıda dere akıyor.
Kaynak şurada.
Ha, kaynak orada.
Kaynak orada, direkt orada.
Şöyle bunu da gösteriyorum muhtarım şöyle. Hakikaten. Aslında burası düzenlensek muhtarım güzel bir piknik alanı olabilir de.
Şimdi e, geçen gün geldiler. E, buraya bir tane aslında bir düzenleme, e, öyle bir çalışma var. Ama henüz daha gerçekleşmedi.
Bu konuda e, bir çalışma yap.
Başvuru yapıldı. Başvuru yapıldı.
Tamam muhtarım. Şimdi üçüncü çınar nerede muhtarım?
Suyun gözünde.
Muhtarım bir de oraya gidelim beraber.
Tamam.
Şimdi muhtarım Bilal Çalışkan'la biz e, üçüncü Çamköy'deki üçüncü çınara gidiyoruz. Buradan dere geçiyor.
Bu sulama suyu.
Ha, muhtarım köye gidiyor.
Hayır, bu e, köy, içme suyu değil.
He.
Bu direkt sulama sulu. Kiraz ağaçları sulanan su bu.
Tamam, köyden bunu ağaçtan suluyor, sebzeler suluyor.
Aynen. Sırayla. Aynen sırayla. Aynen öyle.
He. Valla muhtarım bu Allah'ın hikmeti taşın kayanın içinde çınar olmuş ya.
Aynen. Su, suyun çıkışı, suyun gözü burası.
Şöyle yaklaşayım da insanlara gösterelim muhtarım. Evet. Bak. Şuradan su çıkıyor.
Aynen.
Hakikaten yer çok ilginç.
Daha önce de şu yarıktan geliyordu.
Evet.
Ama şimdi şuralardan çıkmaya başladı.
Evet. Ya bunun kökü nereye gidiyor?
Allah'ın hikmeti. Taşın arasında toprağı buluyor bir şekilde.
Evet. Hakikaten çok ilginç muhtarım. Muhtarım bunun arkası ne tepesi?
Bunun arkası Yerot çalcası.
Efendim?
Bu taraf Yerot çalcası.
He.
Bu tarafı Kabaçam.
Tamam.
Bu taraf İrişlerin gözü Çalcabaşı. Yukarısında.
Çalcabaşı, oraya gittik biz de daha önce de.
Aynen.
Evet. Ama muhteşem bir şey ya. Gerçekten şöyle gösteriyorum da bak.
Mesela şuradaki, bu tarafı daha harika bir şey oldu bak.
Evet. Şöyle. Evet. Hakikaten. Muhtarım gerçekten siz buraya uğraşın. Güzel bir piknik alanı olabilir burası.
Olması lazım. Olması lazım.
Yani Demirci'nin buraya gelene ihtiyacı var. Özellikle kiraz zamanında buraya gelenler gelsinler buraya piknik yapsın.
Ya bir aslında bir nefes alacak bir yer.
Efendim?
Nefes alacak bir yer arası burası.
Çok güzel evet.
Aynen.
Serin.
Aynen.
Ha bir de muhtarım buranın rakımı kaç biliyor musun?
Köyün yakımı bin elli bin yüz civarı. Ama en büyük zirvemiz bizim bin sekiz yüz yirmi. O da Ziyaret Tepesi.
Ha, biraz sonra belki inşallah. Evet. Ama muhtarım e, ilk defa <laughs> buraya geldim. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Bu video vasıtasıyla pek çok insan görecek yani.
Ayağınıza sağlık. Ayağınıza sağlık. Ayağınıza sağlık. Ayağınıza sağlık Sadık Hocam.
Evet, şu anda Demirci'nin en yüksek yerindeyiz. Ziyarettepe. Çamköy muhtarımız Bilal Çalışkan'da buraya geldik. Muhtarım az önce aşağıda Çamköy'de Simav hiçbir köy yok demiştik.
Aynen.
Ama önce şunu söyleyeyim. Çamköy ismi nereden gelmiş? Çamköy'de çok, çok çam mı varmış?
Çamköy, e, yukarıda bizim Karaardış var. O şeyde su deposunun bulunduğu noktada ağaçlar, çam ağaçlar oraya kadar indiği için çamın içinde kalmış. Ama tabii zamanla tarih olduğu için çamlar bir kat yukarı çıkmış.
Evet.
Çamköy adını çamlardan dolayı alan bir yer.
Muhtarım şu an Çamköy'de kaç seçmen var, kaç kişi yaşıyor, kaç hane var?
altmış hane var. E, yüz otuz altı seçmen var. yüz kırk iki kişi var. Yaşayan kişi.
Ee, Çamköy'ün kirazı meşhur.
Aynen.
Yayla olduğu için kaliteli.
Aynen. Rekoltesi çok yüksek.
Muhtarım sizin köyde en çok niye kiraz mı yetişiyor?
Şu anda e, ağırlıkta yüzde doksanı gelir açısından kiraz. Ondan sonra halıcılık geliyor. Ondan sonra ormancılık geliyor.
Köydeki çoğu insan ormana kesime gidiyor.
Aynen. Şu anda her şey mevsimlik. Şu anda kiraz mevsimi geçtikten sonra akabinde ormancılık geliyor.
Ama köy, köyde göç veren köyde.
Şu anda e, otuz beş yaşın altında insan yok desem yerime.
Evet.
Yani öyle, aynen.
Maalesef
Çok içler acısı bir şey. Göç vermeye devam ediyor.
Şimdi muhtarım şöyle bak, arkada Simav var değil mi?
Aynen.
Şöyle yaklaşayım.
Orası gördüğümüz alan Çitköy. Onun akabinde yan tarafında Simav da olduğu için bir arkada Simav var ama şu yukarıdaki e, e, şeyler onlar e, Enal Kaplıcalarının seraları.
Aynen Simav. Tamam.
Şu onun yan tarafında da TOKİ evleri var. Simav'ın.
Neyse mu muhtarım şu karşıdan bakalım bir şöyle. Şimdi senin köy buradan görünmüyor.
Gözükmüyor.
Ama şu tepeler ee, Selendi'nin Yağcı Tepesi mi acaba?
Aynen. Şu karşıdaki onlar.
He.
Bu, e, hava açık ve net olduğu zamanları buradan Bozdağ gözüküyor.
Tamam. He, tamam muhtarım.
Ve Salih'in bağları da gözüküyor.
Tamam. Şimdi de bizim asıl konumuz Çamköy. Ki Çamköy'le Simav arası hiçbir köy yok.
Yok. Direkt merkeze bağlı.
Sadece Ziyarettepe var. Şu karşıda görünen.
Aynen, aynen, aynen. Ziyarettepe var.
Tamam muhtarım. Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim Sadık Hocam. Ayağına sağlık.